Eğer bu rüyayı gördüysen dikkat et. Çünkü bu sana bir mesaj olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Müminin rüyası, peygamberliğin 46 parçasından bir parçadır. Buhari, Tabirni, yani bazı rüyalar Allah'ın sana bir işareti olabilir. Peki hangi rüyalar hayırlıdır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Allah'tan olan rüyalar güzel ve müjdeli olanlardır. Müslim, Rüya 6. Mesela parlak bir ışık görmek, su içmek, yeşillikler içinde olmak ya da güzel kokular duymak. İşte bunlar hayırlı rüyalardır. Ama dikkat et, şeytandan olan rüyalar ise korkutucu ve karışıktır. Eğer kabus gördüysen sakın kimseye anlatma ve sol tarafına 3 kez üfle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim kötü bir rüya görürse sol tarafına 3 kez üflesin ve "Ouzu billah" desin. Buhari, Tabir 3. Sen hiç unutamadığın bir rüya gördün mü? Yorumlara yaz ve bu bilgiyi paylaş ki herkes faydalansın.